Değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'ndan arkadaşlar paralel kenar beşinci testini sizler için çözüyorum. Hemen başlayalım. Şimdi birinci soruda demiş ki A B C'de paralel kenar E C B C diktir, A F B F eşittir. Bizden istenilen X nedir? Şimdi dostlar bakın şurada eşitlikler var ya. Orada şunu görmen, gördüğünüz takdirde kelebek benzerinden birebir olması için şunu şöyle uzatın. Bakın şöyle uzattım. Neden böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Onu şimdi söyleyeyim. Bakın burada şurasıyla şurası eşit, şurasıyla şurası eşit geldi. O zaman burası on yedi ise hocam burası nedir? Burası da yine on yedidir diyeceğiz. Peki ondan sonra şuraya baktığımız zaman, şu üçgene baktığımız zaman on altı, otuz, otuz dört yani sekiz, on beş, on yedinin iki katı olan on altı, otuz, otuz dört üçgeni elde etmez miyiz? O zaman buraya ne kaldı hocam? otuz eksi x. Bakın burası da otuz eksi x geldi. E benden istenilen arkadaşlar ne x'tir? O zaman diyeceğiz ki otuz eksi x artı dört aslında x'e eşittir. iki x eşittir kaç? otuz dörtten x eşittir on yedi, yani cevabımız C şıkkı bulunmuş oldu. İkinci sorumuza geldik. A B C'de paralel kenar paralellikler verilmiş. Bu, burada bir oran verilmiş. Oranı kullanalım. Şimdi arkadaşlar biz e, şu B L'ye ne diyelim? Biz B L'ye iki M desek mi? Evet, şuraya iki M diyelim. C L'ye de üç tane M diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi D K'ya ne diyeceğiz? D K'ya şuraya da üç tane T desem, D K'ya üç tane T desem, o zaman şu A T, A K'ye arkadaşlar yedi tane T demiş olurum. He, demek ki beş tane M aslında on tane T'ye eşittir. Bakın on T yedi, beş M'ye eşit. O zaman bir tane M neye eşittir? beş tane T'ye eşittir diyebiliriz. Peki şunları şöyle devam ettirelim. Şöyle bunu da şunu da şöyle devam ettirelim. O zaman hocam burası toplamında on olduğu için ben buraya e, toplam ne diyebilirim? Buraya arkadaşlar dört T'ye, buraya altı T diyebilirim. Aynı şekilde buraya ne diyebilirim? Bakın şurası da arkadaşlar yine beş T diyebilirim. Tamam. Çünkü şurası da dört T'ydi zaten. Burası da nedir hocam? altı tane T'dir. Tamam arkadaşlar. Bunları söyledik. Bakın hatta şöyle dört, beş, altı, yedi bu şekilde birebir orandan benzerlikler de yapıldı. Onu da bu şekilde söyledik. Hatta burası da yine beş T'dir. Peki. Şimdi bizden istenilen P R. Neresi P R? dört tane T'nin N M'ye oranı. O da beş tane T oranı dört bölü beş yapar. Cevabımız B şıkkı bulunmuş oldu. Tamam da canlar.
Geldik üçüncü sorumuza. A F iki verilmiş, bizden istenilen X nedir? Hemen şuranın doksan derece olduğunu size söyleyelim. Neden? Çünkü A, A, B, B dediğimiz zaman iki A artı iki B yüz seksen, A artı B doksandır. Bunu söyledik. Devam edelim. Ben şuradan şöyle muhteşem üçlü oluyor ya arkadaşlar. Bakın şunu şöyle devam ettirdiğim zaman. Hatta burası orta taban da oluyor. E burası yirmidir. Kaça kaç yapar? ona on. Yani buraya sekiz, buraya on kalır. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni gelir. Burası yirmi idi, burası on, on, burası on muhteşem üçlüden. E hocam on yedi, on daha yirmi yedi. Bu da zaten buna paralel değil mi? Cevabımız bu soru için yirmi yedi ve D şıkkı bulunmuş oldu. Evet, gelelim şu arkadaşlar sorumuza. Meşhur olan sorudur bu. Dikkat edin. Demiş ki şöyle bir e, paralellikler yapılmış, onu söyleyeyim. Birinci şekilde görünen yüzeyi sarı, görünmeyen yüzeyi mavi olan A B C'de paralel kenar biçimdeki kat resmedilmiştir. Ondan sonra diyor ki bu kat A ve C e, A ve C köşeleri sırasıyla K L ve M N boyunca katlandığında sırasıyla F ve E noktaları çakışarak ikinci şekil oluşmuştur. E, demiş ki E noktası A B'nin, e, F noktası D C'nin orta noktası on kök üç altmış yüz elli, bizden istenilen ikinci şeklin görünen sarı alan burası isteniyor. Şimdi arkadaşlar nasıl bir katlama yapılmış onu sizlere söyleyelim. Bakın. Şimdi şuradan şöyle ben K E'yi şöyle birleştirme. K L zaten burada birleştirmiş. Şunu şöyle katlamışlar. Şunu şöyle katlamışlar. Bakın şuradan L F'yi şöyle çizelim arkadaşlar. Bakın şunu şuraya, hatta biraz daha şöyle, yanında silgi var mı bir bakalım. Şunu arkadaşlar şöyle uzatalım, tamam mı? Şunu şöyle uzattık. Bakın. Şimdi ben arkadaşlar şu D K'ya X demek istiyorum. Tamam mı? Şuraya biz X desek. Şimdi bu nereye gelmiş? Katlandığı için burası. O zaman burası hocam noktadır. Burası yine nedir? Noktadır. Bunu söyleyelim. Katlandığı için burası da nokta. Değil mi? Bunu şöyle katlamışlar. Buraya getirmişler. Devam edelim. Peki burası on kök üç ise bu on kök üç buraya mı gelmiş? Evet, onu da söyledik. Peki şuranın tamamı arkadaşlar burası orta nokta olduğu için burası x ise burası nedir? Burası otuz eksi x değil mi? E peki ondan sonra ben şunu yukarı doğru, bir de arkadaşlar şu yüz elli de buraya geldi. Demek ki güzel çizmişiz. Peki ben şuradan bir tane yüksekte arkadaşlar bir dik üçgen oluşturayım. Bakın burası doksan, burası kaç? otuz. Burası kaç? altmış. doksanın gördü. Umarım gözüküyordur. Bak biraz daha yakınlaştırayım. doksanın gördü on kök üç ise otuzun gördüğü beş kök üç. Burası da zaten arkadaşlar on beş yapar. Tamam. Doğru mu? doksanın gördü on kök üç, otuzun gördü beş kök üç, altmışın gördü arkadaşlar kök üç katı, beş kök üçün kök üç katı oldu. Peki şurada bir üçgen oluştu. Bakın o üçgeni şuraya çiziyorum. Burası x artı on beş.
Burası doksan. Ondan sonra burası beş kök üç. Ve burası da zaten otuz eksi x'tir. Bunun aynısı burada, burası için de geçerli arkadaşlar. Ben zaten x'imi bulsam zaten aynısı için geçerlidir. Onu tekrardan yazmamıza gerek yok. Katlandığı için bu şekilde söyledik. Şimdi gel gelelim Pisagor yapalım. Bu üçgende Pisagor yapalım. beş kök üçün karesi arkadaşlar. Hatta şöyle direkt otuz eksi x'in karesi otuz eksi x'in karesi eşittir beş kök üçün karesi yani yetmiş beş artı x artı on beşin karesi dedik. Peki ben bunu bu tarafa attığım zaman otuz eksi x'in karesi eksi x artı on beşin karesi eşittir yetmiş beş oldu mu? Peki şuradan arkadaşlar e, ne yapalım? İki kare farkı yapalım. Bir çıkaralım bir toplayalım. Buradan otuz ile on beşi çıkardık, topladık. Burası ne oldu hocam? kırk beş çarpı. Çıkardığımız zaman on beş eksi iki x. Bakın şurada iki kare farkı yaptım. Eşittir nedir hocam? yetmiş beş. Peki devam edelim. Hocam on beşe böldüm beş. on beşe böldüm buradan üç. Yani on beş eksi x arkadaşlar, hatta üç tane on beş eksi x eşittir beş oldu. Ee, başka ne yapılabilir? Başka ne yapılabilir? Pardon, burası iki x'tir. Peki on beş üç tane on beş eksi iki x eşittir beş geldi buradan. Tamam, devam edelim. kırk beş eksi üç kere iki altı x eşittir beş. altı x eşittir kırk. Peki buradan arkadaşlar x ne gelecektir? yirmi bölü üç gelecektir. Tamam. Bunu biz x'i yirmi bölü üç olarak bulduk. Çok güzel. X dediğimiz neresiydi arkadaşlar? Şurası değil miydi? Şurası değil miydi? Şuraya da x demişiz çünkü. L E x'ti zaten. E peki burası x. Ben şuradan yükseklikte bakın arkadaşlar. Ben bunu yirmi bölü üç bulmuştum zaten. yirmi bölü üç bulmuştum. E bizim yüksekliğimiz neydi? Yüksekliğimiz de arkadaşlar beş kök üç değil mi? Yani aslında yirmi bölü üç çarpı beş kök üç. Nereden anlıyorum yüksekliğimin beş kök üç olduğunu? Şuradan şöyle aldığım zaman. Burası otuz derece değil mi? doksanın gördüğü on kök üç, otuzun gördüğü beş kök üç. Bakın işte bu yükseklik beş kök üç. E zaten arkadaşlar bizim şu x'imiz de neydi zaten? Onu da yirmi bölü üç bulmuştum. Cevabımız yüz kök üç bölü üç gelir. Umarım arkadaşlar anlaşılır oldu. Geçen seneki çözümümüz biraz daha farklıydı. Bu sefer farklı bir çözüm yapmak istedim. Ee, lütfen arkadaşlar anlamaya çalışın. Tekrardan küçük bir tekrar yapayım. Şimdi ne oldu? Buraya arkadaşlar x dedik. Bu katlandığı için buraya geldi, x oldu. Şurası katlandığı için açıortay bu buraya geldi. Ondan sonra şurada F noktası toplamında bakın buradan buraya kadar altmıştı. Yarısı olduğu için otuz eksi x. Ondan sonra şu D A şuraya geldi. on kök üç. Sonra dışarıdan üçgen oluşturdum. Dedim ki doksanın gördü on kök üç, otuzun gördü beş kök üç, altmışın gördü on beş. Şöyle bir üçgen geldi ve x'i yirmi bölü üç buldum. E, taban çarpı yüksek. Yükseklik bize beş kök üç zaten burada arkadaşlar oluştu. Cevabımız yirmi kök üç, yirmi bölü üç çarpı beş kök üçten cevap yüz kök üç bölü üç. Geldik buna.
Bir paralel kenar e, vermiş. Şöyle bakalım. Demiş ki şuraya A, şuraya B, şuraya C, şuraya D. Paralel kenarın A B ve A D kenarları A B ve A D. A B ve A D'nin orta noktaları sırasıyla E ve F noktası olarak işaretleniyor. Orta noktalarmış. Güzel. O zaman şöyle çizelim. Şunlar eşit, şunlar eşit. Benzerlik oranının karesi bir bölü ikinin karesinden ben buraya A desem buraya üç A. Burası da yarısı olduğu için zaten dört A. Benden istenilen A E F'nin alanı, yani A'nın kaç A'ya oranı hocam? A B C D oranı, o da sekiz A'dır. Bunlar gider, bir bölü sekiz gelir. Tamam canlar. Geldik altıncı sorumuza. A B C'de paralel kenar tamam diklik verilmiş. Bizden istenilen alan. Şimdi dostlar ben ilk önce şuraya dört tane T, F C dört tane T demek istiyorum. D F üç tane T demek istiyorum. Ben şöyle B D'yi birleştirdiğim zaman üç T'ye üç A'lık alan gelirse dört T'ye dört A'lık alan ve şu alan yarısı olduğu için buraya da yedi alan, toplam on dört tane alan bizden isteniyor. Onu arıyoruz. Peki hocam geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıdaydı. Yani yüksekliğimiz üç, tabanımız on iki bölü ikiden on sekiz geldi mi? Buradan arkadaşlar üç tane A'lık alan on sekizdir. Buradan A ne geldi? altı geldi. Bizden istenilen ne? on dört tane A. E hocam on dört çarpı altı benim aradığım cevap mıdır? O da nedir? seksen dört yapar. Tamam. Gelelim buna. Paralellik vermiş yine arkadaşlar. Bizden istenilen alan A, B, E nedir demiş. Şimdi bakın. Şurası bunlar birbirine paralel ya. Şuradan bir paralellik çekeyim şöyle. Burasının alanı altı ise burası altı. Buraya kaç kaldı hocam? dokuz kaldı. altının dokuza oranı ben buraya iki M desem buraya kaç M derim? E, üç M mi demem gerekiyor? Evet, burası o zaman üç M. iki M altı ise üç M'ye şurası dokuz geldi. Peki devam edelim. Buradan arkadaşlar daha e, ne yapılabilir? Burası bakın şuraya iki T desem. Bakın şurası şuraya paralel ya. iki M'ye iki T ise üç M'ye üç T geldi. Ee, şimdi benden şu taralı alan istendiği için bakın artık şu üçgene bakıyorum. iki T'ye on beşlik alan gelirse T'ye on beş bölü iki. E burası üç T'dir. üç çarpı on beş bölü ikiden kırk beş bölü iki yapar cevabımız. Tamam. Paralellik çektim. altı A'ya şey paralelken yarısına altıya altı. Burada dokuz kaldı on beşten çıkardığımız zaman. iki M'ye altı ise üç M'ye dokuz. Sonra şurada iki M'ye iki T gelirse üç M'ye üç T temel benzerlik bağıntısına göre bu şekilde arkadaşlar iki T'ye on beş ise üç T'ye kırk beş bölü iki gelmiş oldu.
Geldik sekizinci sorumuza. Üçer parçaya bölünmüş bizden istenilen x e, şey alan A B C'de nedir? P E G'nin alanı dokuz verilmiş. Onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Ben buraya dört M, buraya dört M, buraya dört M, buraya da e, hatta üç M deseydik daha güzel olurdu sanki. üç M diyelim. on iki olsun maksat. Burası da üç M. E o zaman buraya dört M diyelim. Burası dört M, burası da dört M. Şurada bir kelebek benzerliği var. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Kaça kaç oranı? dördün altıya oranı. Ben şuradan bir yükseklik indirsem, indirsem şöyle. Hocam ben bunun yüksekliğine iki H, buranın yüksekliğine üç H demek istiyorum. Şimdi buradan üç tane H çarpı altı M bölü iki bana kaç verilmiş? dokuz verilmiş. Şununla şunu sadeleştirdim. Burası üç. üç üçler gitti. H çarpı M ne geldi? bir geldi. Bunu kullanacağız. Bizden istenilen alan A B C'de nedir hocam? üç H, iki, iki H da beş H. beş H yüksekliğimiz çarpı tabanımız kaç? on iki M değil mi hocam? beş kere on iki altmış tane M H. E, M H birdi zaten. Cevabımız da zaten bu soru için altmış gelecek dostlar, tamam mı? Bu da bu şekilde çözülmüş oldu. Tekrar söylüyorum. Bu üç eşit parça, bu dört eşit parça. O köklerini aldığımız zaman on iki. Buraya üç M, üç M, üç M, üç M, dört, dört, dört dedik. Kelebek benzerindeki orandan dördün altıya oranı iki bölü üç olduğu için buradan arkadaşlar e, ne geldi? iki H'a üç H. E bunun alanı dokuz vermiş. H çarpı M'yi bir buldum. Tüm alanda e, altmış tane M H'tı. Buradan da arkadaşlar cevap altmış geldi. Evet. Geldik buna. Boy uzunlukları metre cinsinden aynı olan Alper ve Hamza Michael Jackson'ın Leon hareketini aşağıdaki gibi gö- gösterdiği gibi yapmışlardır. Alper ve Hamza'nın zeminle yaptığı altmış derecelik açı tamam gibidir demiş. Alper ve Hamza'nın zeminle kırk beş derecelik açı yaptıktan son durum aşağıdaki gibidir. Alper ile Hamza'nın boyları bir virgül sekiz metre, arasındaki mesafe üç metredir. A B C'de paralelkenin alanı A B C üssü D üssü paralelkenin alanından kaç santimetre kare fazladır? Arkadaşlar şimdi bakın. Şurası bir virgül sekiz ya, buranın alanı nedir? Buranın alanı bir virgül sekiz çarpı üç çarpı aradaki açının sinüsü, yani kök üç bölü iki. Sadeleştirilen buradan ne gelir arkadaşlar? iki virgül yedi kök üç gelir. Değil mi? Bu böyle. Şimdi gelelim buna. Yine buradaki arkadaşlar uzunluk yine değişmedi. Burası yine bir virgül sekizdir. Yine bir virgül sekiz çarpı yine üç metre. üç çarpı kök iki bölü iki diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar e, kaç gelecek? Buradan da iki virgül yedi kök iki gelecek. Burada kök üç, burada kök iki'de dikkat edin. Şimdi o zaman şıklarda ne olacak? iki virgül yedi Parantezinde kök üç eksi kök iki olması gerekiyor. Bakın A şıkkı, E şıkkı, B şıkkı gitti. Bakın burada arkadaşlar cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Buranın alanı iki virgül yedi kök üç. Buranın alanı iki virgül yedi kök iki. iki virgül bana diyor ki kaç fazladır? iki kök yedi kök üç. iki virgül yedi kök üç eksi kök iki cevap olacaktır. Gelelim son sorumuza. Burada arkadaşlar bakalım şairimiz burada bize ne demiş. Şimdi bu tarz sorular arkadaşlar çok kolay bir sorudur açıkçası. Bakın ben buradaki alanıma A demek istiyorum. Şuraya T'ye T desem. T tabanına A artı dört gelir mi? T tabanına A artı dört dedik. Peki ben şöyle A, A C'yi çizdiğim zaman iki tane T paralel kenar yarısı olmaz mı? Yani iki A artı sekiz. Peki şimdi şuradaki alanıma bakıyorum. B C E'nin alanı ise A artı yirmi bu paralel kenar alanı. E bu da iki A artı sekiz de paralel kenar alanı. Şuradan bir tane A'yı götürelim. A buradan ne gelir? on iki gelir. A yerine on iki yazdığım zaman e, on iki yirmi daha otuz iki. Ortadaki alan otuz iki ise tüm alan ne olur? altmış dört olur diyeceğiz. Evet değerli arkadaşlarım, bu şekilde paralel kenar beşinci testini sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esenlikle kalın.